Ölüdeniz'in suları göründüğü kadar sakin değil. Karanlık derinliklerden fısıldayan sesler yükseliyor ve yaklaşmaya cüret eden herkesi çağırıyor. Seyahat edenler iz bırakmadan kayboluyorlar. Çığlıkları ürkütücü sessizlik tarafından yutuluyor. Efsaneler, dalgaların altında saklanan kadim, doğaüstü bir deniz yaratığından bahsederken gözleri erimiş kehribar gibi parlıyor, formu sıvı gölge ile et arasında değişiyor. Bilim insanları, kaşifler ve maceraperestler lagünün öfkesiyle karşı karşıya gelmiş akıl almaz şeylerle karşılaşmışlardı. Boğulmuş bedenler, kaybolan tekneler ve ölümü vadeden ürpertici fısıldamalar. Ölüdeniz lagününden uzak durun. Her dalga hayal gücünüzün ötesinde bir dehşeti gizleyebilir. Merakın korkunç bir sona dönüştüğü karanlık, lanetli ve hayaletli bir yer. Sakın yaklaşmayın. Eğer lagünün kalbinde saklı olan doğaüstü ve dehşet verici gerçekleri görmek için cesaretiniz yoksa.
Onlar bekliyor. Suyun altında.
Doktor Ingrid Thorson'ın botları araştırma gemisinden nemli kumsala adım attığında çakıllarda çıtırdadı. Gözleri lagünü profesyonel bir odak ve huzursuzlukla taradı. Su, batmakta olan güneşin altında erimiş cam gibi parlıyordu. Ancak yansıma kırılmıştı, ait olmayan garip gölgelerle titriyordu. Sekiz lisansüstü öğrenci, çadırlar, bilimsel aletler ve nadir Akdeniz mikroorganizmalarını taşıyan hassas kapları boşaltmakla meşguldü. Sophie Hansen, cesur ve meraklı, bir mikroskobu sanki yaşayan bir canlı gibi kucaklayarak taşırken, Lars Eik, titiz ve temkinli bir şekilde her kabı tekrar tekrar kontrol ediyor, suyu endişeyle tarıyordu. Lagün neredeyse doğaüstü bir sessizlik içindeydi. Hiç martı uçmuyor, sazlıklarda hiç cırcır böceği ötmüyordu. Hafif, neredeyse duyulmaz bir fısıldama kulaklarını okşuyor, duman gibi etraflarına dolanıyordu. Ingrid'in bakışı suda kaldı. Rüzgara karşı hareket eden ince dalgaları fark etti. Lagünün kendisi nefes alıyor, canlı ve farkında gibiydi. Attıkları her adım izleniyormuş gibi hissettiriyordu. Dalgaların hafif şıpırtısı, yüzeyin derinliklerinde bilinmeyen bir şey saklıymış gibi aniden ürkütücü geliyordu.
Hoş geldiniz. Burada olmamalısınız.
Güneş daha da batarken, gökyüzü mor ve turuncu tonlarla boyanırken lagün ilk sırlarını gösterdi.
Küçük dalgalar amaçlı hareket ediyormuş gibi yüzeyde ilerleyip spiral desenler oluşturarak öğrencileri adım atmaktan alıkoydu. Sophie su kenarında çömeldi, gözleri büyüktü ve daha önce görmediği mikroorganizmaların hafif biyolüminesans parıltısını mikroskobunda izledi. Lars karanlık derinlikleri taradı, su altında gölgeler kaybolmadan önce hareket ediyordu. Ingrid'in ense tüyleri diken diken oldu. Suda onları izleyen bir şey vardı. Sabırlı, zeki, savunmasız bir anı bekliyordu. Dalgaların yansımasıyla uyumsuz hareket eden şekilleri fark etti. Ne balık ne de gölge olan formlar. Su yüzeyinin altında dönüyor, kıvrılıyordu. Lagün mantığın ötesinde canlıydı. Sessiz bir avcı güzellikle kaplanmış.
Daha yakından bak ama dokunma.
Öğrenciler hızla çalıştı, çadırları kurup aletleri çakıllı sahile yerleştirdi. Nemli toprak ve tuzlu su kokusu küçük kamp ateşinden çıkan keskin dumanla karıştı. Ingrid grubun etrafını taradı, gergin kahkahalarını, suya atılan endişeli bakışlarını ve gölgelerin garip şekilde uzayıp bükülmesini fark etti. Sophie örneklerini ayarlarken parmakları hafifçe titriyordu. Arkasındaki su hafif fosforlu bir ışıkla parlıyordu. Lars inkübatörleri tekrar kontrol etti, yüzeyin hemen altında hareket eden şekilleri sezdi. Lagünün sakin yüzeyi karanlığı gizliyordu. Hafifçe dalgalanan su görünmez varlıkların etrafında kıvrılıyordu. Fısıldamalar güçlenmiş, sazlıklardaki rüzgar gibi yükselip alçalıyordu, öğrencileri isimleriyle çağırıyordu. Ingrid'in kalbi hızlı atıyordu. Suyun altında eski, insana ait olmayan bir varlığın onları izlediğini, beklediğini ve aç olduğunu hissediyordu. İçgüdüleri ona lagünün onları zaten işaretlediğini ve o gecenin ders kitaplarının açıklayamayacağı korkuları açığa çıkaracağını söylüyordu.
Onlar burada. İzliyorlar, bekliyorlar.
Gece tamamen çökmüştü ve lagünün yüzeyi cam gibi parlıyordu fakat artık doğal olmayan şekilde kıvrılıyordu. Akıntılar birbirine karşı hareket ediyor, çadırların etrafındaki suyu girdaplarla çekiyordu. Sophie, numune şişelerinin şiddetle sallandığını fark etti, rüzgar dokunmamıştı. Lars'ın el feneri suyun altındaki bir gölgeyi yakaladı. Uzamış ve sıvı, bilinen hiçbir deniz canlısı için imkansız şekilde kıvrılıyordu. Ingrid'in kalbi hızlandı, bilimsel aklı mantıklı bir açıklama arıyordu ama göğsündeki ilkel korku bunun imkansız olduğunu söylüyordu. Her dalga, her fosforlu parıltı yüzeyin hemen altında bilinçli, kötü niyetli bir zekanın varlığını işaret ediyordu.
Hissediyor musun? Geliyor, yaklaşıyor.
Bir çığlık geceyi parçaladı. Öğrencilerden Henrik su kenarına fazla yaklaşmıştı. Bir anda bedeni mürekkep gibi karanlık derinliklere çekildi. Sanki lagün ağzını açmıştı. Diğerleri dona kaldı, korkudan felç olmuş gibiydi. Sadece ayakkabıları çakıllı sahilde ıslak ve ürkütücü şekilde kaldı. Sophie gözyaşlarıyla soluğunu tutamadı. Lars öne atıldı ama görünmez bir güç onu geri itti. Ingrid sesi titreyerek grubu organize etmeye çalıştı ama komutları bile göğsündeki korkuyu gizleyemiyordu. Lagün canlıydı ve ilk kurbanını almıştı.
Biri asla yeterli değil. Siz de izleyeceksiniz.
Kalan öğrenciler sahil boyunca dağıldı, panik patladı. Henrik'in adını bağırdılar ama sesleri lagünün ürkütücü sessizliğinde yutuldu. Sophie suyu dürbünle taradı, yüzeyin altında hareket eden karanlık şekiller gördü. Lars grubu toplamaya çalıştı ama suya her adım atışı midesini bulandırıyordu. Akıntılar doğal olmayan şekilde kayıyordu. Ingrid'in aklı mantık ve içgüdü arasında bölündü. Lagünün kalbinin atışını, korkularını fark ettiğini, ondan beslendiğini hissediyordu. Gölgeler suya bağımsız hareket eden canlı duman gibi kıvrılıyor, kıpırdanıyordu.
Sıradaki ilkine katılacak. Yakında.
Derinliklerden geldi. Devasa bir form, karanlık ve akışkan, gözleri erimiş kehribar gibi parlıyordu. Bedeni sıvı gölge ve somut kitle arasında değişiyor, sudan bir kabus gibi yükseliyordu. Ingrid nefesini tuttu. Deniz biyolojisi kitaplarında buna benzer hiçbir şey görmemişti. Yaratığın varlığı havayı bile büküyordu. Öğrenciler geri çekildi, aletleri unutulmuştu. Dalgalar sahile çarptı, çürüme ve tuz kokusu taşıyordu. Lagün artık su değil, varlığın bir uzantısı, onları aç gözle bekleyen, yaşayan bir silah olmuştu.
Saklanamazsınız. Görüyorum. Açım.
Yaratık saldırdı. Henrik'in çığlıkları sudan yankılandı ama o çoktan kaybolmuştu. Sophie'nin kolu dalgalanan suyun altına şiddetle çekildi. Lars onu kurtarmaya çalıştı ama demir gibi bir güç onu derinliklere doğru sürükledi. Ingrid fener salladı, varlığı korkutmayı umarak ama ışık anında yutuldu, karanlığa gömüldüler. Her dalga bir silah, her kıpırtı bir saldırıydı. Lagün bir savaş alanına dönüşmüştü ve öğrenciler kalbinin derinliklerinden çıkan korkuya karşı çaresizdi.
Hepsi boğulacak. Hepsi hizmet edecek.
Kaos sahili sardı. Öğrenciler her yöne çekildi. Bazıları sessizce kayboldu. Sadece dalgalar ve boğuk çığlıklar kaldı. Sophie körü körüne koştu. Taşlara takıldı. Lars'ın gözleri önünde kaybolduğunu gördü. Bedeni karanlık, kıvrılan suyla sarılıydı. Ingrid bağırdı ama sesi çığlıklar ve lagiden çıkan kötü niyetli fısıldamalar tarafından yutuldu. Korku aklını kemirdi. Her an bir ömür gibi geldi. Su bir kurbanı diğerinin ardından çekti. Onları uçuruma sürükledi.
Bana aitsiniz. Hepiniz.
Lagün canlıymış gibi kükredi. Su canavarca şekillere büründü. Gölge dokunaçlar kıyının her köşesine uzandı. Ingrid dengede durmaya çalıştı. Yüzeyin altındaki görünmez ellerin çekişini hissetti. Sophie'nin çığlıkları kısa kesildi. Diğer dünyadan ışıkla parlayan bir girdaba doğru sürüklendi. Su kaçışı imkansızlaştırıyor, mantığı büküyor, duvarlar ve engeller oluşturuyordu. Her kalp atışı bir geri sayım, her nefes bir hatırlatma. Lagün hayatlarını istiyordu. Ingrid'in aklı plan arıyordu ama Lagün'ün tek kuralı açlık ve öfkeydi.
Teslim olun. Ruhlarınız benim.
Öğrencilerin korkusu gözlerinin önünde somutlaştı. Her dalga bir gölge taşıyor, her sıçrama yeni bir dehşet yaratıyordu. Ingrid çaresizce izledi. Su, uzuvlar, başlar ve bükülen yüzler oluşturuyor. Yaratık lagünün özünü şekillendiriyordu. Sophie direnmeye çalıştı ama sıvı karanlık onu sardı. Korkusundan besleniyor, ciğerlerini sıkıyor, sonsuz işkencenin vaatlerini fısıldıyordu. Lars sessizce yok oldu. Görünmez kollar tarafından suyun altına çekildi. Deniz tuzu ve çürük kokuyordu. Lagün artık su değil, yaşayan bir hapishane, avcı, mezar olmuştu. Ingrid'in bacaklarına dokunan gölgeler titredi. Fısıldamalar hep bir ağızdan şöyle diyordu: hipnotize edici, korkunç bir ölüm ninnisi.
Tüm korku beni besleyecek. Tüm acı bana hizmet edecek.
Ingrid, görünmez eller tarafından sahilden kaldırıldı. Ayakları çakıllı kumdan kesildi. Lagün son kurbanlarını aldı. Etrafında gölgeler kıvrıldı, meslektaşlarının yüzleri sıvı karanlıkta belirdi, sonra tekrar kayboldu.
Yaratığın erimiş gözleri ona kilitlendi, kırılmadan, zeki ve acımasız. Çığlıkları anında yutuldu, bedeni karanlık yüzeye çekildi. Lagün her şeyi yuttu, kayıklar, çadırlar, aletler. Geriye yalnızca sessizlik kaldı. O son anda Ingrid fark etti. Merak, ne kadar bilimsel olursa olsun, eski, boyun eğmez korkuya asla galip gelemezdi.
Benim sonsuza dek.
Lagün affetmedi ve unutmadı. Ingrid Thorson ve öğrencileri kayboldu. Siyah, kıvrılan derinlikler tarafından tek tek yutuldular. Çığlıkları, mücadeleleri, hayatları silinmiş ama suya kazınmıştı. Yüzey doğal olmayan ışıkla parlıyordu. Hafif parlayan kehribar gözler ay ışığında ufku tarıyor, bir sonraki aptal gireni bekliyordu. Aletler sürükleniyordu, içerikleri bozulmuş, korkunun, dehşetin, hayatların yankısını sonsuza dek taşıyordu. Hava tuz ve demir kokuyordu. Her nefes ölümlülüğün hatırlatıcısıydı. Lagün durmaksızın fısıldıyordu, sesler yükselip alçalıyordu, ölüm ve azap hikayelerini merak edenlere örüyordu. Su altındaki şekiller hafızadan büyük, gölge ve et arasında hareket ediyor, her zaman bekliyor, sabırlıydı. Karanlık kendi formunu almıştı. Terk edilmiş kamp ateşlerinden çıkan duman bile yüzler oluşturacak şekilde kıvrılıyor, acı içinde bükülmüş, sessizce kurtuluş için yalvarıyordu ama asla gelmeyecekti. Ürkütücü sessizlikte lagün, korku, umutsuzluk ve dehşetle besleniyormuş gibi atıyordu. Ingrid'in son düşünceleri kısa ve parçalı, pişmanlık ve çaresizlikle doluydu. Yaratık, su, uçurum hepsini aldı. Geriye lagünün karanlık aynasından başka bir iz bırakmadı. Efsaneler konuşacak, denizciler ve köylüler uyaracak ama hiçbir şey Ölüdeniz Lagünü'nün sakin, aldatıcı yüzeyinin altındaki dehşeti tam olarak anlatamayacaktı. Burada ölüm sabırlıydı. Burada korku ebediydi. Burada merak hayatta kalamazdı.
Bekliyoruz sonsuza dek ve korkunuz bizi besliyor.
Ölüdeniz'in lanetli suları merakın en büyük bedelini ödediği yerdir. Sular siyah bir ayna gibi parıldar, altında yaşayan dehşetleri gizler, kadim, sabırlı ve sonsuz aç. Bu gece Ingrid ve öğrencilerinin yanında yürüdün, onların korkusunu hissettin ve hayal edilemeyecek olana tanık oldun. Her dalga, her fısıltı, her gölge canlıydı ve hala izliyor. Deniz hatırlar ve lanetli kıyılarına yaklaşacak bir sonraki aptal yolcuyu bekler. Eğer kalbin çarptıysa, eğer fısıltılar zihninde hala yankılanıyorsa daha fazlasına hazırsın. Kanalımız dünyanın en karanlık efsanelerine, yasaklı yerlere ve çoğu insanın keşfetmeye cesaret edemediği doğaüstü olaylara dalıyor. Hemen abone ol ve zile bas, böylece ruhu titreten, cesaretini sınayan ve gölgelerde ne saklı olduğunu sorgulatan hiçbir hikayeyi kaçırmazsın. Her video seni dehşetin içine bir adım daha sokar ve sen davetlisin eğer yüzleşmeye cesaretin varsa. Unutma, korku paylaşıldıkça büyür. Merakını diri tut, cesaretini uyandır ve kabusların sürmesine izin ver.
Abone ol, zile bas, korkun bizi besliyor. Biz her zaman bekliyoruz.